Olmak ya da olmamak. İşte bütün mesele bu. Bu sözleri duymayan kaldı mı? Peki ama neden bu cümle hala aklımızda? Kimdi bu adam ki yüzyıllar sonra bile onun yazdığı repliklerle aşkı, ölümü ve ihaneti konuşuyoruz? William Shakespeare sadece bir oyun yazarı değil, insan ruhunun en derin koridorlarında dolaşan bir kelime sihirbazı. Bu videoda yalnızca eserlerini değil, onun hayat hikayesini de anlatacağım. Hangi dönemde yaşadı, nasıl bir dünyada büyüdü, yazdıkları neden bu kadar evrensel? Eğer biyografi anlatılarını seviyorsanız bu video tam size göre. Kanala abone olmayı ve videonun sonunda düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Hazırsanız Shakespeare'in dünyasına birlikte adım atalım. William Shakespeare'in hayatının ilk sahnesi İngiltere'nin Warwickshire bölgesinde Avon Nehri'nin kıyısında yer alan küçük bir kasaba olan Stratford-upon-Avon'dur. Bu kasaba zamanın durduğu, günlük yaşamın sade ama samimi ritmiyle aktığı bir yerdi. Doğanın yeşil örtüsü, nehrin sakin akışı, ahşap evlerin arasında yankılanan çocuk kahkahaları. İşte Shakespeare'in dünyası böyle şekillendi. 1564 yılında doğan Shakespeare bu huzurlu kasabanın topraklarında ilk nefesini aldı. Ancak küçük bir kasaba onun gelecekteki dehasını anlamak için yalnızca bir başlangıçtı. Stratford, büyük şehirlerin karmaşasından uzakta ama yine de ekonomik ve sosyal açıdan hareketli bir yerdi. Pazar yerleri, zanaatkarlar, tüccarlar ve çiftçiler, herkesin birbirini tanıdığı, birbirine bağlı olduğu bir toplum vardı burada. Shakespeare'in ailesi de bu küçük topluluğun önemli bir parçasıydı. Babası John Shakespeare, yerel bir zanaatkar ve belediye görevlisiydi. John, kasabanın zanaatkarlar sınıfından, aynı zamanda yerel yönetimde aktif rol alan biriydi. Hem ticaretle uğraşır hem de halkın sorunlarına eğilirdi. Annesi Mary Arden ise daha kırsal ve geleneksel bir aileden geliyordu. Doğayla, toprakla ve eski İngiliz kökleriyle derin bağları vardı. Bu iki dünya, John'un kentli, girişimci ruhu ile Mary'nin doğaya ve köklere bağlılığı küçük Will'in kişiliğinde ve hayal dünyasında buluştu. Henüz çocukken Stratford sokaklarında koştururken belki de gelecekte insan ruhunun karmaşasını sahneye taşıyacak bu çocuk kasabanın sade ve doğal yaşamından çok şey öğreniyordu. İnsanların sevinçleri, endişeleri, aşkları ve çatışmaları gözlemledi. Aile içindeki değerlerin yanı sıra kasabanın sosyal yapısının ayrıntılarını fark etti. Bu gözlemler onun ileride yazacağı oyunlarda yaşam bulacak karakterlerin temel taşlarıydı. Eğitim ise Shakespeare'in hayatında ayrı bir öneme sahipti. Stratford'da bulunan küçük okul ona o dönemin en iyi klasik eğitimi sunuyordu. Latince öğrenmek, Roma ve Yunan edebiyatını okumak, şiir ve retorik dersleri almak onun ufkunu açtı. O yıllarda eğitim çoğunlukla klasik metinler ve dinsel içeriklerle doluydu. Shakespeare bu temeller üzerinde kendi hayal gücünü ve yaratıcı yeteneğini geliştirdi.
Gençlik yıllarında klasik kahramanlar ve trajedilerle tanıştı. Bu eserler onun oyunlarına ilham kaynağı oldu. Ancak Shakespeare'in gençliği sadece derslerden ibaret değildi. Kasabanın sosyal hayatı, dinsel ritüelleri, yerel festivalleri, halk tiyatroları ve yaşamın farklı renkleri onun gelişiminde etkili oldu. O, yaşamın hem aydınlık hem de karanlık yanlarını gördü. Bu zıtlıklar onun ileride kaleme alacağı trajedilerde ve komedilerde kendini gösterdi. Stratford, Shakespeare için sadece bir doğum yeri değil, aynı zamanda onun kimliğinin temelini oluşturan, ilham veren bir yaşam alanıydı. Kasabanın o sakin ve bir o kadar da canlı atmosferi onun eserlerine sıcaklık ve gerçeklik kattı. Shakespeare'in içinde büyüyen insan sevgisi, toplum gözlemi ve doğaya olan bağlılık tüm eserlerinde hissedilir. İşte bu küçük kasabadan çıkan genç Will zamanla tiyatronun ve edebiyatın dünya çapında tanınan bir devine dönüşecekti. Ama köklerini her zaman Stratford'un yeşil sokaklarına ve ailesinin samimi kucaklayışına borçlu kalacaktı. Hayatındaki en kritik ve aynı zamanda en gizemli dönemlerden biri Stratford-upon-Avon'un sakinliğinden Londra'nın karmaşık, hızlı ve hareketli dünyasına yaptığı yolculuktur. Küçük kasabanın sınırlarını aşan bu yolculuk sadece bir fiziksel hareket değil, aynı zamanda genç Shakespeare'in hayallerine doğru attığı cesur bir adımdı. O, içinde büyüttüğü yaratıcı tutkusuyla İngiltere'nin en büyük sanat merkezi olan Londra'ya adım attığında karşısında bambaşka bir dünya buldu. Londra, o dönemde sadece siyasi ve ticari bir merkez değil, aynı zamanda kültür ve sanatın da kalbiydi. Elizabeth döneminin başkentinde sarayların ihtişamı, sokak pazarlarının karmaşası ve tiyatroların canlı atmosferi iç içeydi. Bu şehir, William gibi genç sanatçılar için hem bir umut hem de zorluklar dünyasıydı. Londra'nın sokakları günün her saatinde hareketliydi. Tiyatroların kapıları her an yeni hikayelerle açılıyor, kalabalıklar bu hikayelere kendilerini kaptırıyordu. Genç Shakespeare'in Londra'ya tam ne zaman geldiği kesin olarak bilinmemekle birlikte muhtemelen 1580'lerin sonları ya da 1590'ların başlarıdır. O yıllarda Shakespeare, Stratford'da aldığı eğitim ve gözlemlerle şekillenen edebi yeteneğini bu büyük şehirde sahneye koymak ve geniş kitlelere ulaştırmak istiyordu. Londra'ya gelişi aslında hayata atılan ilk büyük adımıydı ancak bu adım hiç de kolay olmadı. Tiyatro dünyası o dönemde hızla büyüyen ancak aynı zamanda rekabetin ve zorlukların da yoğun olduğu bir alandı. Shakespeare ilk olarak oyunculuk yaparak tiyatronun kapılarını araladı. Sahne deneyimi edinmek onun için hem bir geçim kaynağı hem de tiyatronun mekaniklerini öğrenme fırsatıydı. Oyunların sahne arkasındaki koşturmacasını, seyircinin tepkisini, oyuncuların enerjisini yakından gözlemleyerek sanatını geliştirmeye başladı.
İlk oyunları da bu dönemde ortaya çıktı. Shakespeare'in erken dönem eserleri daha çok tarihi olaylar ve dönemin popüler temaları üzerine kuruluydu. Henry VI ve Titus Andronicus gibi oyunları dönemin seyircisinin ilgisini çekti ve onun adını tiyatro dünyasında duyurmaya başladı. Bu oyunlar Shakespeare'in ustalığını ve derin insan anlayışını sergilediği ilk göstergelerdi. Karakterlerin içsel çatışmaları, dramatik anlatımı ve dili oyunların güçlü yönleriydi. Shakespeare'in tiyatroya katkısı sadece yazdığı oyunlarla sınırlı kalmadı. Aynı zamanda oyunculuk deneyimleri ona sahneyi ve seyircinin beklentilerini daha iyi anlamayı sağladı. Onun için tiyatro sadece bir gösteri alanı değil, insan ruhunun en derin köşelerini keşfetmenin de bir yoluydu. Her sahne, her rol yeni bir keşif ve yeni bir anlatı biçimi demekti. Bu yüzden Shakespeare, yazarlık ve oyunculuk arasındaki bu dengeyi ustalıkla kurdu. O dönemin tiyatro atmosferi bugün aklımızda canlandırdığımızdan çok daha canlı ve karmaşıktı. Londra'nın açık hava tiyatroları, meydan gösterileri, kapalı salon oyunları farklı sosyal sınıflardan insanları bir araya getiriyordu. Halkın büyük çoğunluğu tiyatrolara büyük ilgi gösteriyor, oyunlar adeta toplumun nabzını tutuyordu. Shakespeare'in oyunları bu toplumsal aynanın en parlak örnekleri oldu. Onun eserleri sadece kralların ve soyluların değil, sıradan insanların da yaşamlarına ve duygularına ışık tutuyordu. Shakespeare'in tiyatro dünyasında yükselmesi aynı zamanda dönemin politik ve sosyal ortamıyla da yakından ilişkiliydi. Elizabeth döneminde sanat siyasetle iç içeydi ve oyunlar bazen gizli mesajlar taşıyordu. Shakespeare eserlerinde bu karmaşık dengeleri ustalıkla kullandı. Hem eleştirel hem de eğlendirici bir dil geliştirdi. Bu, onun eserlerinin nesiller boyu canlı kalmasının en önemli sebeplerinden biridir. Onun kaleminden çıkan eserler döneminin ötesine geçerek insanlığın ortak duygularını ve evrensel temalarını ustalıkla işler. Shakespeare'in oyunları trajediden komediye, tarihten romantizme kadar çok geniş bir yelpazede karakterlerin yaşadığı derin çatışmaları ve evrensel insan deneyimlerini sahneye taşır. Trajedi türündeki başlıca oyunları arasında Hamlet, Macbeth ve Kral Lear öne çıkar. Hamlet, Danimarka prensinin babasının ölümünden sonra yaşadığı karmaşık duygu durumunu ve intikam arayışını anlatırken olmak ya da olmamak monoloğuyla insan varoluşunun temel sorgulamalarını dile getirir. Shakespeare bu oyunda insanın akıl ile duygu arasında sıkışmış içsel dünyasını ustalıkla yansıtır. Macbeth ise hırsın ve gücün yozlaştırıcı etkisini gösterir. Cadılar tarafından verilen kehanetlerle başlayan yükseliş, suçluluk ve paranoyaya dönüşerek yıkıcı bir sona sürüklenir. Bu oyun güç ve ahlak temalarını derinlemesine işler. Kral Lear ise yaşlılık, iktidar kaybı ve aile bağları üzerine dokunaklı bir trajedidir. Lear'ın çocuklarına olan güveni ve ihanete uğrayışı, sadakat ve ihanet kavramlarını yoğun şekilde sorgular.
Shakespeare'in trajedileri sadece büyük olayları değil, bireyin iç dünyasındaki sancıları da sahneye taşır. Her karakter kendi içinde çok katmanlı ve gerçekçidir. İnsan doğasının zaafları, tutkuları ve erdemleri titizlikle işlenir. Komedi türündeki eserlerinde ise Shakespeare, trajedilerindeki derinlik ve ciddiyeti neşeli ve büyülü bir dille sunar. Bir Yaz Gecesi Rüyası, peri masallarıyla bezeli bir aşk ve hayal oyunu olarak insan ilişkilerinin karmaşıklığını eğlenceli ve büyüleyici bir atmosferde anlatır. Aşkın bazen karmaşık ve anlamsız, bazen de mucizevi yönleri bu oyunda ustalıkla işlenir. Çok Gürültü Az Şey ise yanlış anlamalar ve sosyal statü farklarının oluşturduğu karmaşık ama mizahi ilişkileri konu alır. Bu komedi aşkın yanı sıra insanın iletişim kurma çabalarını aldatmacalar ve içtenlikle harmanlayarak canlı ve sürükleyici bir anlatım sunar. Tarih oyunları ise Shakespeare'in bir başka güçlü alanıdır. İngiltere'nin önemli tarihsel figürlerini ve olaylarını ele aldığı eserlerde tarih sadece bir arka plan değil, aynı zamanda iktidar, entrika ve insan doğasının aynasıdır. 3. Richard ve Henry V gibi oyunlarda kral ve soyluların iktidar hırsı, savaşların yıkıcı etkileri ve liderliğin sorumlulukları derinlemesine işlenir. Bu oyunlar sadece tarihsel anlatım değil, aynı zamanda güç dengeleri ve ahlaki sorgulamaları içeren çok katmanlı bir drama sunar. Shakespeare'in eserlerindeki en temel temalardan biri aşktır. Oyunlarında aşk hem kurtarıcı hem yıkıcı bir güç olarak karşımıza çıkar. Romeo ve Juliet'te saf ve tutkulu aşk aileler arası çatışmalarla sınanırken Othello'da kıskançlık ve güvensizlik aşkın trajik sonuçlarını gözler önüne serer. İntikam ise trajedilerinde karakterlerin motivasyonunu şekillendirir. Hamlet ve Macbeth'in eylemlerinde adalet arayışıyla yıkıcılık iç içedir. Güç arzusu ve onun getirdiği değişim de sıkça işlenen temalardandır. Karakterlerin içsel çatışmaları, ahlaki ikilemleri ve zaafları insan doğasının karmaşık yapısını sahneye taşır. Bu arada eğer tarihe, biyografilere ve insan hikayelerine meraklıysanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Her hafta geçmişin tozlu sayfalarından ilham alan yeni anlatımlarla buradayım. Videoyu beğendiyseniz bir beğeni bırakmanız ve düşüncelerinizi yorumlara yazmanız da beni çok mutlu eder. William Shakespeare'in dili ve yazım tarzı edebiyat dünyasında onu sadece büyük bir oyun yazarı yapmakla kalmaz, aynı zamanda İngilizcenin evrimine yön veren bir güç haline getirir. Shakespeare kelimeleriyle adeta bir dil mimarı gibi oynar, onları şekillendirir, yeni anlamlar yükler ve İngilizceye benzersiz bir zenginlik kazandırır. Yaklaşık 1700 yeni kelime ve binlerce farklı ifade şekliyle İngilizcenin sınırlarını genişletirken onun eserleri hem kendi çağında hem de günümüzde dilin temel taşlarından biri olarak kabul edilir. Shakespeare'in kelime hazinesi sıradan bir edebi kullanımın ötesindedir.
Onun dilinde kelimeler birer araç değil, canlı varlıklar gibidir. Anlamlarını taşırken duyguları ve düşünceleri de taşır. Örneğin yalnız, lonely, suikast, assassination, yatak odası, bedroom gibi günümüzde yaygın kullanılan kelimeler Shakespeare tarafından ilk kez yazılı hale getirilmiştir. Bu durum onun sadece hikaye anlatıcısı değil, aynı zamanda İngilizcenin modern şekillenmesinin de öncüsü olduğunu gösterir. İnsanlar Shakespeare'den önce konuşmuyor muydu? Elbette konuşuyorlardı ama kelimeler sınırlıydı. İnsan duyguları sınırsızken bu duyguları anlatacak kelimeler eksikti. İşte Shakespeare'in yaptığı şey tam olarak buydu. Kelimeleri genişletmek, onları çoğaltmak, hatta olmayanı icat etmek. Dil bilimde buna neolojizm deniyor. Yani yeni kelimeler yaratma eylemi. Bugün İngilizce'de duyduğumuz, hatta İngilizce konuşan herkesin gündelik hayatında da sıkça kullandığı pek çok kelime ilk kez Shakespeare'in kaleminden çıktı. Onlardan önce bu duygular vardı ama o duyguları tanımlayacak kelimeler yoktu. Mesela lonely, yani yalnızlık hissi, sadece fiziksel bir yalnızlık değil, içini kemiren, insanı duvarların içinde bile sessizleştiren bir yalnızlık. Shakespeare'den önce böyle bir kelime yoktu. İlk kez onun satırlarında geçti. İnsanlık tarihi boyunca yaşanmış bir hissi ilk kez bir kelimeye döktü. Ya da gloomy, karanlık, kasvetli, insanın içini çeken o gri hissi anlatıyor. Sadece gökyüzünü değil, insanın ruh halini de kapsıyor. Bu kelimeyi de Shakespeare yarattı. Titus Andronicus oyununda göğü değil karakterin içindeki karanlığı anlatmak için kullandı. Ama hepsi bu kadar değil. Majestic, yani görkemli, zany, tuhaf ama sevimli, rant, kontrolsüz bir öfkeyle konuşmak, swagger, kendinden emin, havalı bir yürüyüş. Bu kelimelerin tamamı bugün dizilerde, haberlerde, sosyal medyada duyduğumuz sıradan kelimeler. Ama bir zamanlar yoktular. Neolojizm onun sahne arkasındaki büyüsüydü. Yani sadece karakterler yaratmadı, o karakterlere yeni kelimeler de verdi. Çünkü bazen var olan kelimeler yetmez. Yeni duygular, yeni deneyimler, yeni acılar, yeni aşklar için yeni kelimeler gerekir. İşte Shakespeare'in farkı buydu. Oyun yazmakla yetinmedi, dili genişletti. Oyun yazarı olarak Shakespeare, dilin ritmini ve melodisini ustalıkla kullanmıştır. Eserlerinde sıkça tercih ettiği iambik pentameter, yani 5 çift hecelik vurgu düzeni onun metinlerine hem ahenk hem de doğal bir akıcılık kazandırır. Bu ölçü sahnedeki diyalogların ritmik ve tempolu ilerlemesini sağlayarak izleyicinin dikkatini sürekli canlı tutar. Monologlar ve diyaloglar arasında kurduğu denge, karakterlerin duygusal derinliğini ve psikolojik karmaşasını izleyiciye güçlü biçimde aktarır. Shakespeare'in eserlerinden günümüze kadar ulaşan pek çok deyim ve özlü söz, onun dildeki ustalığını gözler önüne serer. To be or not to be, that is the question. Hamlet'in varoluşsal sorgusunu yansıtırken, All that glitters is not gold, görünüşün aldatıcı olduğunu öğütler.
Break the ice, wild goose chase gibi deyimler Shakespeare'in zeka dolu kelime oyunlarından doğmuş ve günlük dile yerleşmiştir. Bu ifadeler hem derin anlam taşıyan hem de evrensel geçerliliğe sahip cümleler olarak onun dildeki yaratıcı gücünün kanıtıdır. Dramatik teknikler açısından Shakespeare sahne sanatlarına yeni soluklar getirmiştir. Onun oyunları karakterlerin iç dünyasını yansıtan monologlarla doludur. Bu uzun derin konuşmalar izleyiciyi karakterin ruhuna doğrudan davet eder. Ayrıca çatışma ve gerilim yaratmadaki ustalığı olayların doğal akışı içinde seyirciyi etkiler ve merakta bırakır. Shakespeare'in oyun yapısı, karmaşık entrikalar, beklenmedik dönüşler ve çok katmanlı karakterlerle örülüdür. Bu da eserlerin hem entelektüel bir zenginliğe hem de sahne üzerinde canlı ve sürükleyici bir tempoya sahip olmasını sağlar. Ayrıca Shakespeare'in şiir ile düzyazı arasında kurduğu hassas denge eserlerinin özgünlüğünü artırır. Soylu ve seçkin karakterlerin sözleri genellikle şiirsel bir biçimde yoğun imgeler ve mecazlarla doludur. Bu bölümde dil adeta bir melodiye dönüşür, anlam katmanları derinleşir. Öte yandan daha sıradan karakterlerin ve halkın konuşmaları düzyazı şeklindedir. Bu doğal, akıcı ve bazen esprili dil oyunun sosyal gerçekçiliğini ve çeşitliliğini ortaya koyar. Böylece Shakespeare hem yüksek sanat hem de günlük hayatın dilini aynı sahnede buluşturur. William Shakespeare'in hayatı onun eserleri kadar büyülü ve gizemli bir dünya sunar. Tarihçiler yazarın kişisel yaşamına dair çok az kesin bilgiye ulaşabilmiş, bunun yerine pek çok efsane, spekülasyon ve tartışma ortaya çıkmıştır. Shakespeare'in gerçek kimliği bugün bile tam olarak kesinleşmemiş bir sır olarak kalmıştır. Bazıları onun aslında başka bir isim altında yazdığını, hatta eserlerin birden fazla yazar tarafından kaleme alındığını iddia eder. Bu tartışmalar onun ardındaki dehanın boyutunu ve gizemini artırmıştır. Shakespeare'in yaşamındaki en merak uyandıran dönemlerden biri Lost Years, yani kayıp yıllar olarak adlandırılan yıllardır. 1585 ile 1592 arasında neler yaptığına dair tarihi kayıtlar yetersizdir. Bu boşluk farklı teorilerin doğmasına yol açmıştır. Bazı kaynaklar onun öğrenci olarak Avrupa'da dolaştığını, bazıları da tiyatro sahnesinde deneyim kazandığını öne sürer. Hatta çiftçilik yaptığına dair söylentiler bile mevcuttur. Bu yılların bilinmezliği Shakespeare efsanesine mistik bir hava katarak onu hem insan hem de sanatçı olarak daha merak edilir kılar. Daha da ilginci Shakespeare hakkında ortaya atılan çeşitli komplo teorileridir. Bazıları onun aristokrat bir sınıfa ait olduğu, hatta İngiliz kraliyet ailesine yakın biri olduğu için kendi adını gizlemek zorunda kaldığını ileri sürer.
Bazı teorilerde William Shakespeare'in gerçek eser yazarı olmadığı, bu işin arkasında Francis Bacon, Christopher Marlowe veya Edward de Vere gibi başka isimlerin olduğu savunulur. Bu iddialar tarihsel ve bilimsel temellerden çok sanatçının hayatındaki gizem ve eserlerinin büyüklüğünden kaynaklanan hayranlıkla beslenir. Shakespeare'in özel hayatı da eserleri kadar ilgi çekicidir. 1582 yılında Anne Hathaway ile evlenmiş, bu evlilikten 3 çocuğu olmuştur. Ancak evlilikleri hakkında pek çok spekülasyon vardır. Bazı tarihçiler çiftin ilişkisini uzak ve mesafeli olarak tanımlar. Shakespeare'in yoğun tiyatro hayatı ve Londra'daki yaşamı nedeniyle aileye fazla vakit ayıramadığı söylenir. Çocuklarından özellikle oğlu Hamlet'in 11 yaşında erken yaşta vefat etmesi, Shakespeare'in eserlerindeki trajedi ve kayıp temalarının ilham kaynaklarından biri olabilir. Bu kişisel acı, onun insan ruhunun derinliklerine dair anlayışını güçlendirmiştir. Shakespeare'in hayatı ve kişiliği hakkındaki bu bilinmezlikler onu sadece bir oyun yazarı değil, aynı zamanda efsanenin içinde yaşayan bir figür haline getirir. Yaşadığı dönemin toplumsal ve kültürel şartları onun kişisel yaşamıyla harmanlanarak eserlerinde evrensel bir derinlik kazanmasına zemin hazırlar. Böylece Shakespeare sadece kelimelerle değil, yaşamıyla da nesiller boyunca konuşulan bir gizem olarak kalır. Edebiyat ve tiyatro dünyasına olan etkisi yüzyıllar boyunca sarsılmaz bir temel olmuştur. Onun eserleri sadece kendi dönemini değil, sonraki kuşakları da derinden etkileyen bir miras bırakmıştır. Shakespeare, edebiyatın sınırlarını zorlamış, insan ruhunun en karmaşık, en çelişkili yanlarını sahneye taşıyarak karakterlerin iç dünyalarını hiç görülmemiş bir derinlikle açığa çıkarmıştır. Onun yazdığı oyunlar karakterleriyle ve temalarıyla insan doğasının evrensel meselelerine ışık tutar. Bu nedenle Shakespeare sonrası edebiyat onun yarattığı biçim ve içerikten ayrı düşünülemez. Onun hayatını tamamlamasından sonra İngiliz edebiyatı Shakespeare'in mirası üzerine inşa edildi. Daha sonra gelen pek çok yazar onun karakter analizlerinden, dramatik gerilim yaratma biçiminden ve şiirsel dilinden ilham aldı. Shakespeare'in karakterleri insan ruhunun farklı katmanlarını temsil eder. Hamlet'in kararsızlığı, Macbeth'in hırsı, Kral Lear'ın gururu bu evrensel temaların canlı örnekleridir. Bu derinlik edebiyat dünyasında karakterlerin sadece iyi ya da kötü olarak çizilmesinin ötesine geçilmesini sağladı. Shakespeare insanları sadece birer tip olarak değil, karmaşık, çok boyutlu varlıklar olarak sahneye koydu ve böylece edebiyatta insan tasvirinin çıtasını yükseltti. Tiyatro sanatı ise Shakespeare sayesinde dönüşüm yaşadı. O, sahne sanatını salt bir eğlence biçiminden çıkarıp izleyicinin zihnini ve kalbini etkileyen, düşündüren ve sorgulatan bir deneyime dönüştürdü. Shakespeare'in sahneye koyduğu oyunlarda sadece olay örgüsü değil, insanın içsel çatışmaları ve ruhsal yolculukları da merkezdeydi. Dönemin tiyatrolarında henüz psikolojik derinlikler bu kadar belirgin değilken, Shakespeare karakterlerine karmaşık duygu ve motivasyonlar yükleyerek tiyatro tarihinin en etkili anlatımlarını ortaya koydu.
Bu yaklaşım tiyatronun biçimini ve işlevini kökten değiştirdi. Shakespeare'in oyun yapısına baktığımızda klasik üç perdelik yapıdan esinlenmekle beraber onu ustaca geliştirip esnekleştirdiğini görürüz. Klasik tragedya kalıplarını kullanmakla kalmayıp trajedi ve komedi öğelerini harmanladı. Örneğin Hamlet'te felsefi sorgulamalarla trajediyi iç içe geçirirken Bir Yaz Gecesi Rüyası'nda fantastik öğelerle komedi ve romantizmi ustalıkla birleştirdi. Shakespeare'in bu dramatik tekniklerdeki ustalığı sahne performanslarına canlılık ve derinlik kazandırdı. Ayrıca monologları ve diyalogları aracılığıyla karakterlerin ruhsal durumlarını seyirciye doğrudan hissettirebilme gücüne sahipti. Şiir ve düz yazı arasındaki denge Shakespeare'in dilinin en özgün özelliklerinden biridir. Oyunlarında hem şiirin ritmik ve estetik gücünü hem de düz yazının doğallığını kullanarak dili hem süslü hem de anlaşılır kıldı. Özellikle iambik pentametre ile yazdığı şiirsel bölümler metinlere ahenk ve güç katarken günlük konuşmaya yakın düz yazı sahneler ise karakterlerin doğallığını vurguladı. Bu ikili dil kullanımı seyirci ve okuyucuya metni hem dinleme hem de anlama açısından zengin bir deneyim sundu. Shakespeare'in dili aynı zamanda İngilizcenin kelime hazinesine binlerce yeni sözcük ve ifade kazandırmasıyla da dil tarihine damgasını vurdu. Shakespeare'in tiyatroya kazandırdığı teknikler ve dilsel yenilikler sonraki yüzyıllarda tiyatro ve edebiyat dünyasında tekrar tekrar ele alındı, yorumlandı ve geliştirildi. Romantik dönem yazarları, Victoria dönemi dramatikleri ve modern tiyatronun öncüleri onun mirasına dayanarak yeni anlatım biçimleri keşfettiler. Özellikle 20. yüzyılda tiyatro teorisyenleri Shakespeare'in dramatik tekniklerini analiz ederek çağdaş tiyatronun yapısını şekillendirdiler. Dünyanın farklı coğrafyalarında Shakespeare'in eserleri defalarca sahnelendi ve her kültür kendi özgün yorumunu kattı. Shakespeare'in oyunları sadece klasik tiyatro salonlarında değil, sokak tiyatrolarında, opera sahnelerinde ve hatta sinema filmlerinde de hayat buldu. Japon Kabukisi'nden Hint Bollywood'una, Amerikan Broadway'inden Latin Amerika'nın sokak oyunlarına kadar birçok yerde onun eserleri farklı biçimlerde yeniden yorumlandı. Bu evrensellik, Shakespeare'in insan doğasına dair anlatısının ve temalarının küresel geçerliliğini gösterir. Shakespeare'in edebiyat ve tiyatro dünyasına bıraktığı bu miras, onun sadece kendi çağının değil, geleceğin de en büyük sanatçılarından biri olduğunu açıkça kanıtlar. Onun eserlerinde bulduğumuz insanlık durumu, çatışma ve duygu zenginliği çağlar boyunca farklı dillere, kültürlere ve izleyici kesimlerine ulaşmaya devam etmektedir. Bu yüzden Shakespeare, edebiyat tarihinin tartışmasız zirvesinde yer alır.
Neden hala okunuyor ve sahneleniyor sorusunun cevabı da bu evrensellik ve zamansızlıkta gizlidir. Shakespeare'in eserleri sadece bir zamanın modasına göre değil, insan doğasının değişmez yanlarını ve derin çatışmalarını ele aldığı için bugün bile tazeliğini korur. Onun karakterleri karmaşık, çok boyutlu ve gerçekçidir. Bu nedenle farklı izleyici kuşakları her seferinde farklı yönlerini keşfeder. Ayrıca Shakespeare'in dili, estetik güzelliği, zekası ve şiirselliği ile her okuyuşta ve izleyişte yeni anlamlar sunar. Bunun yanı sıra Shakespeare'in eserleri hem eğitim kurumlarında hem de profesyonel sahnelerde klasik eserler olarak öğretilmekte ve yorumlanmaktadır. Okullarda öğrenciler Shakespeare'i dil becerilerini geliştirmek, edebi teknikleri öğrenmek ve insan psikolojisini anlamak için okurlar. Tiyatro dünyası ise onun oyunlarını farklı yorumlarla sahneleyerek hem geleneksel hem de yenilikçi performanslara olanak tanır. Bu süreç Shakespeare'i canlı tutan ve onun eserlerinin gelecek nesillere aktarılmasını sağlayan bir kültürel döngüyü oluşturur. Geçmişin tozlu sayfalarından ilham alan yeni anlatımlarla buradayım. Videoyu beğendiyseniz bir beğeni bırakmanız ve düşüncelerinizi yorumlara yazmanız da beni çok mutlu eder.